Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda huobi borsasını kullanarak katılabileceğiniz etkinliklerin neler olduğundan bahsediyor olacağım. Huobi borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Şimdi huobi borsası kullanıcılara sık sık etkinlik yapan bir borsa. Burada candydrop, yatırma yarışmaları, primebox, primelist gibi etkinliklerle birçok ödül kazanma fırsatı sunuyor. Ek olarak hacim yapma etkinlikleri de oluyor. Şimdi burada her gün katılabileceğiniz etkinlik candydrop. Burada her gün yaptığınız işlemler sonucunda her 10 dolarlık işlemde bir candy kazanıyorsunuz ve 30 candy de günlük bu candydrop sayfasından listelenme etkinliklerine katılabilirsiniz. Yani listelenmiş tokenların ücretsiz dağıtımı oluyor. Burada hesabınızda bulunan token ve yaptığınız hacime orantılı şekilde bir dağıtım oluyor. Burada da yazıyor zaten. Örneğin bazı etkinliklerde sadece özel pariteler oluyor. Bunda da sadece USD, Euro C kullanarak katılabileceğiniz bir etkinlik. Belirtilen işlem paritesinde 3 günlük. Bu özel etkinlik olduğu için bu şekilde, diğerlerinde sadece 30 kendiniz şekeriniz olduğunda katılabiliyorsunuz. Burada yaptığınız hacim hesap bakiyenize göre bir dağıtım oluyor. Yüksek de çıkabilir. 5 dolarlık 10 dolarlık da kazanç elde edebilirsiniz. Burada sadece hacim yaparsanız muhtemelen çok küçük miktarlarda kazanç yapabilirsiniz ya da eşit denk gelir. Normal işlemlerinizi huobi üzerinde yaparsanız bu etkinliklerden gelen ödüllerle işlem ücretlerini ödemiş olursunuz ya da ekstra kazanç sağlamış olursunuz. Diğer bahsetmek istediğim, yeni listelenen bir token olduğunda hemen hemen çoğu token için, coin için yatırma işlemi etkinliği yapılıyor. Yani bu Aptos için yatırma, Aptos'u yatırdığınız orantıda bu ödül havuzundan pay alıyorsunuz. Diğer projeler için de aynı şekilde. Burada diğer etkinlik primebox. Bu sık sık düzenlenen bir etkinlik. Buraya 4-5 tane token sponsor oluyor ve etkinlik periyodu boyunca buradaki 5 tane simgeyi tamamladıktan sonra her gün saat 15'te ödül dağıtımı oluyor ve topladığınız her beşerlik koleksiyonda ödül kazanmış oluyorsunuz. Bundan bu şekilde siz güzel kazançlar elde edilebilir. Diğer bir etkinlik de primelist. Bu da Yeni listelenecek, ilk listelenmenin yapıldığı etkinliklerden etkinlik Huobi borsasında. Bunun için de hesabınızda buraya geldiğimde Prime List boyuncaki varlık ortalamanızın 150 ve 150 de kendi bulunması gerekiyor ve katılabiliyorsunuz. Burada birden fazla da katılabiliyorsunuz olması lazım. Burada detayları yazıyor. Burada sık sık düzenlenen hacim yarışmaları var. Burada hacim yarışmalarını tamamladığınızda örneğin Aptos için hacim yarışması var. Burada en çok Aptos'la hacim yapan kullanıcı ödül kazanıyor. Bununla alakalı da mobil uygulama üzerinden etkinlikleri takip edebilirsiniz. Dediğim gibi burada çok sık alım satım işlemi yapıyorsanız burada huobi borsasını kullanarak ekstra kazançlar da elde edebilirsiniz. Ek olarak günlük girişler yaptığınızda da rozet tarzı şeyler veriyor. Bu rozetlerle de işlem komisyon kuponu olur, NFT kuponu olur, candydrop 2x kuponu olur, Garanti Prime List kuponu olur gibi çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz. Bu videoda Huobi borsasının etkinliklerine katılarak nasıl ekstra kazançlar elde edebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.